Herkese merhaba, ben Alperen, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar 1000 aboneyi geçtik, hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Kanal güzel bir yükselişte ve bu beni çok iyi motive ediyor. Bu seriye başladığımızda 430 aboneydik, şu an ise 1100'e doğru gidiyoruz. Size bu serinin ilk bölümünde bir şeyden bahsetmiştim. YouTube Türkiye'nin en büyük oyun geliştirme kanalı olmak istiyorum demiştim. Amacım Türkiye'de en azından oyun sektöründe ülkeyi biraz olsun ileri taşımak. Şimdi ben böyle söylediğimde aranızda şu tarz düşünenler olabilir. İşte sen kodlama öğretmiyorsun, Unity vesaire öğretmiyorsun, nasıl ileri taşıyacaksın bu sektörü? Ben de bu tarz düşünen arkadaşlara şöyle bir cevap vermek istiyorum. Evet, bu tarz şeyler öğretmiyorum ama insanlara bu sektörü tanıtıyorum, hatırlatıyorum, bu sektörde motive ediyorum. Mesela şu an bir oyun yapıyoruz. Bu oyunu resmen birlikte yapıyoruz. Ben yorumlardan çok fazla fikir alıyorum. Ayrıca bu oyun bittiğinde sizlere şeffaf bir şekilde örneğin bir ay olur, 2 ay olur ne kadar para kazandığımı göstereceğim. Bir de öğretmek demek illa kodlama öğretmek, Unity öğretmek demek değil. Benim oyun sektörü ile alakalı kanalda önemli videolarım var. Ve bu videolar genel olarak az izlenen videolar. Sadece oyun yapmakla oyun sektöründe ilerleyemezsiniz. Bence birbirimizi çok iyi anladığımızı düşünüyorum. Ben hedefime inanıyorum. Bu yolda bana destek olan herkese de gönülden teşekkür ediyorum. Son olarak Discord'u soruyordunuz. Arkadaşlar Discord sunucusu tam anlamıyla açılmış durumda. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Videoya geçmeden önce abone ol, videoyu beğenirsen beni büyük ölçüde desteklemiş olursun. Ayrıca bütün yorumlarını okuyorum. Fikirlerini ve yorumlarını belirtmeyi unutma. Şimdi gelelim oyunumuza. Arkadaşlar ben bir aptallık yaptım. Nasıl bir aptallık yaptım? Ben bir laptop kullanıyorum. Bir de ikinci bir ekrana ihtiyaç duyduğum için laptopun yanına monitör kullanıyorum. Ben OBS'i açmışım ama laptoptan değil ikinci ekrandan kayıt almışım.
Senin kafanı.
Bunu bütün video boyunca yapmadım ama garajı ayarlarken maalesef kaydı yanlış aldım. Fakat sıkıntı yok, sizlere neler yaptığımı göstereceğim şimdi. Garaj için ilk başta beni zorlayan kodlar yazdım. Yok yok, harbiden bir şeyler yazdım yani. Şimdi bu kodlar sayesinde artık garajda araba seçebiliyoruz. Araçların sıralamasını biraz kendi zevkime göre yaptım diyebilirim. Bu arada kafamda 1000 abone özel şöyle bir şey var. Bu oyuna istediğiniz bir arabayı ekleyelim. Modelleri şu an ekranda görüyorsunuz. Burada olmayan bir model olsun ve o modeli atıyorum. Plakayı olur, bagajı olur veya yanları olur, ön kaput falan 1000 yazalım. Siz istediğiniz modeli yorumlara yazın. Ben en çok istenileni modelleyip oyuna ekleyeceğim. Garajda bu sistemi hallettikten sonra artık yanlış kaydettiğimi fark edip normal kayıt işlemine geçtim. Bir de arabaları değiştirirken kuru kuru olmasın dedim ve kendime güzel bir particle sistem ayarladım. Burada oyunda ilk defa asset kullandım. Ücretsiz hazır bir assetti ve daha sonra bize bir geçiş butonu lazımdı. Yani garajdan yola geçiş yapamıyorduk. Oyun için kendimce basit bir play butonu yaptım. Biliyorum oyunun UI'leri pek iyi değil. Bunu oyunun sonlarına doğru düzelteceğim. Şu an genel olarak pek bunlarla uğraşmak istemiyorum. Zaten oyunda çok da UI yok.
Butonu ayarladıktan sonra belki de beni en çok yoracak kısma geldik. Oturdum ve araçları tek tek ayarladım. Hepsinin tekerlekleri, rigid body'si, box collider'ı falan derken harbiden iyi yordu. Oyun yapmak zevkli olsa da bazı böyle uğraştırıcı şeyler can sıkabiliyor. Ama bu işleri yapmadan da oyun ilerlemiyor. Şu anda gördüğünüz gibi arabayı seçince artık oyuna geçiş yapabiliyoruz. Daha sonra çevre çok boş oldu diyenler olmuştu ki haklılar. Çevreyi ağaçlar ve taşlarla biraz daha doldurdum. Oyunun aslında yavaş yavaş sonlarına geliyoruz diyebilirim. Bundan sonraki en fazla birkaç bölümde oyunun en azından Google Play'e yükleneceğini düşünüyorum. Şimdi sizden biraz fikir almak istiyorum. Oyunda araçların satın alınması gerekiyor. Bunun için kafamda birkaç şey var. Birincisi skor sistemine göre para kazanmak. Ama bunu yaparsam biraz oyunu oynayan kişiyi sıkacağımı düşünüyorum. Çünkü skor sistemine göre değil de yolda altınlar olsa ve oyuncular altınları almak için çaba gösterse daha iyi olur gibi geliyor bana. Hem bu sayede daha fazla makas atar, aksiyona girer çünkü bir altın arabaların arasında kalabilir. Tabi bunu kafama göre yapmak istemiyorum. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Ben kendi fikrimi belirttim. Sizce mantıklı mı yoksa skor mu daha iyi olur? Düşüncelerinizi bilmek istiyorum. Biliyorum bu bölüm biraz kısa oldu ama oyunun ilerlemesi için bazen böyle bu tip basit ama sıkıcı işler yapılması gerekebiliyor. Bir sonraki bölümde bundan öncekiler gibi dolu dolu geçeceğinden emin olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın.